Çocukların bayılarak izlediği bu beş çizgi filmi yakından tanıyor musunuz? Hadi gelin birlikte bakalım. bir. Bluey. Aile bağları, empati, hayal gücü çok güzel işleniyor. Ama bazı bölümlerdeki duygusal yoğunluk biraz fazla olabiliyor. Özellikle hassas çocuklar için. iki. Peppa Pig. Günlük yaşam becerileri kazandırabilir. Fakat karakterin alaycı ve bencil davranışları çocuk tarafından model alınabilir. üç. Pijama Askeriler. Takım çalışması ve işbirliği temaları olumlu olarak görülebilir. Fakat çatışmaların fiziksel üstünlüğe dayalı olarak çözülmesi çocuğun problem çözme becerilerine zarar verebilir. dört. Paw Patrol. Cesaret, liderlik, görev bilinci aşılayabilir. Fakat içerideki hızlı tempo bazı çocuklarda dikkat dağınıklığını tetikleyebilir. beş. Kral Şakir. Yerli içerik olması sebebiyle kültürel ögeleri tanıtır. Fakat sorunlara verilen tepkiler abartılı ya da uygunsuz olabilir. Sevgili anneler babalar, çizgi film seçimini çocuğun yaş uygunluğuna doğru olarak seçelim. İzleme sonrasında bu bölüm nasıldı, karakter sence doğru davrandı mı gibi basit sorularla sohbet etmek çocuğun dil gelişimini hem de eleştirel düşünmesini destekler.